Merhaba arkadaşlar. Cengiz 55 TV kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve videoların devam etmesini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Kur'an harflerini öğreneceğiz. Şimdi bu çizgi gibi gözüken ne? Adını söyleyeyim. Bu elif. Elif çizgi gibidir. Ama onun bir türü daha var. Onun diğer türü de üstünde şöyle bir şey var. Pardon, bu değil. Üstünde böyle bir şey var. Bazı kitaplarda bir tek çizgi ama bazı kitaplar üstünde bu var. Şimdi B. Bunun Türkçesi B, B diyor ama gerçeği öyle değil. B, B değil. Bak ağzınızı biraz daha açın. B, T, S. Evet, S ama S değil. S. Türkçe okunuşu S veya S. Ama gerçek okunuşu pentek. Pentek de şu demek. Dilinizi dişlerin arasına koyun. Ve öyle S demeyi, S, S demeye çalışın. S. Bazı kişiler böyle duyunca pentek değil F diye söyleyebilir ama iyi dinlerseniz anlarsınız. F. Dilimi gördünüz mü? Ortadaydı. Şimdi C. Evet, benim adımın C. Benim ilk harfim C harfi. C. Bu da aynısı bunun ama ortasında veya altında da denebilir. Bir noktası var. Bunun hiç noktası yok. Bu nokta bunun. H. Bu C. H. Evet, H diye başlıyor ama boğazınızda söyleyeceksiniz. H. H. Bu da boğazdan ama birazcık fazla. Duyuyor musunuz? Hani bizim bildiğimiz yumuşak G var ya. Başta o var. H. Del. Bunun adı da del.
Z, Z. Bu da aynı. Bunun gibi pentek. Z. Aynısı ama üstünde bir noktası var. Ra. Bunun bir şekli daha var. Bunun bir şekli daha var. Bunun diğer şekli de şöyle. Pardon, böyle değil. Ra. Bu şekli görürseniz ra. Bu şekli görürseniz de ra. Evet, farklı olabilir ama iki tane türü olduğu için bunun da aynı. Bu da aynı şekilde bunda. Ama üstünde bir noktası var. Bu da Z. Ama aslında gerçek okunuşu Z. Ama üstün veya esri veya ötürü olunca zor okunduğu için Z diyebilirsiniz buna. Bunun da diğer türü var. O da aynısı ama üstünde bir noktası var. Sin. Bu da aynısı, bunun aynısı. Ama pentek değil. Si. Şin. Bu da aynısı ama Ş harfiyle var. Şin. Sad. Evet, bu da S ama kalın. Sad. Zor söylenebilir ama tek söylenişi buradan söylerseniz, buradan söyleyin. Sad. Duydunuz ya, buradan. Bu en zor söylenen harftir. O yüzden bunu fazla söylemem lazım benim. Hem pentek hem kalın. Bunların ikisi. Ve D. Vad. Vad. Vad diyebilirsiniz ama vad değil. Vad. Vad. Aslında D ama hem pentek hem kalın söylerseniz hem buradan söyleyin hem pentek söyleyin. D, da diye. O zaman anlarsınız. Sonra da. Bu kalın bir tek. Pentek değil. Da.
Bu do, bu da. Bu da do. Z. Hem kalın hem de pentek. Bu da aynı. Bu. Ama bunun kadar değil. En zor budur çünkü. Niye mi? Çünkü bu D. D de çok zor söyle. Ay. Yok. Ay. Ay. A, Y, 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 N. Ay. Gayn. Gayn. Yumuşak G koyun başa. F. Bu da aynısı olabilir ama iki noktası var farkındaysanız bunun. Bu bir, bu iki. F. O. Bu da duyduğunuz gibi kalın. Kaf. Kef. Bazı kişiler Ç diye diyebilir ama kef, çef değil. Kef. Bu ince, bunun gibi değil. Kef. Lam. Aynı buna benziyor. Hatta bununla bunun bir birleşimi var. Bu lamla elifin birleşimi. Bir tarafın elif ya böyle yamuldu ya böyle yamuldu. Bir tarafı da lam. Lam da böyle yamulmuş. O zaman elif böyle yamuldu, lam böyle yamuldu. Ve biraz düzleştirdi şura. Evet, bu da lam. Elif'e çok benziyor, değil mi? Ama tek farkı şuradan böyle J gibi bir şekilde var. Bakın. Bunun ikisinin bir birleşimi de var. O da budur. Elif biraz böyle döndü. Lam biraz böyle döndü. Lamın şu alttaki çizgisi de düz duruyor. Bunların ikisi birleşimi budur. Bunu da öğrendik. Şimdi mi. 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 M. Mi. Mi. Mimin bir tane daha türü var. O da şöyledir.
P gibi gözükebilir ama aslında mim. Mimi daha iyi anlamanız için şuradan birazcık kestirme çizgisi çekeceğim. Çünkü mim aslında gerçeği böyledir. Onun diğer türü budur. Sonra nun. Aynı budur ama üstünde bir noktası var. Bunun gibi. Vav. H. Bu da bunun gibi ama kalın değil. İnce. H. H. Ama bu H. Sonra Y. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer Arap daha çok Kur'an öğrenmek istiyorsanız yorumlara hem like hem abone olun. Like atın ve devam etmek için istediğiniz yorumu yazın. İsterseniz Arapçalı bir yorum yazın. Fark etmez. Evet, bir dahaki bir de bitirmeden önce size bir şey diyeyim. Ben yazlarda kursa gidiyorum. O ne kursu? Tabii ki de Kur'an kursu. Sizin benim gibi Kur'an kursuna giden varsa yorumlara, hemen yorumlara. Bir dahaki videoda görüşürüz.